Selam, bugün makyaj yapacağız beraber. Daha doğrusu yeni ürünleri kullanacağız. Sadece yeni ürünler, hiç videoda kullanmadığım ürünleri bu videoda sizle beraber tecrübe edeceğim. Bir kısmını ilk defa bu videoda deneyeceğim. Sizlerle beraber ilk izlenimimi paylaşacağım. Bir kısmını da birkaç haftadır makyaj rutinime kattığım ürünler. Şöyle önümde bir tepsi var. <laughs> Cildime nemlendirici uyguladım, göz altlarıma da maskemi sürdüm. Video için özendim. Bayağıdır makyaj videosu çekmiyordum yani. Hep tadilat madilat. Yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Yani videoluk ekstra bir şey yapmıyordum bir süredir ama nasıl bir makyaj yapacağımı bilmiyorum ama renk tonlarımız şu şekilde. Patlatsın diye pembe giydim. Lafı uzatmadan başlayalım o zaman. İlk olarak gözaltı pedlerinden <laughs> kurtarıyorum kendimi. Son markalardan gelenler videosunu hatırlarsanız Kiko'dan şöyle bir nemlendirici gelmişti. Skin Trainer Krem diyor. Gençlik veren nemlendirici. Hiç kullanmadım nemlendirici olarak. İlk defa bu videoda deneyelim. Meyveli kokuyor. Makyaj kötü de olabilir bu arada çünkü bu ürünleri şimdiye kadar hiç beraber kullanmadım. Hepsi yeni farklı markaların. Pahalılar da var, uygun fiyatlılar da var. Umarım fondötenim de birazcık parlak serum bu fondöten. Yağlı karma ciltli olduğum için umarım patlamayız. Çünkü bu videodan sonra bir tane daha video çekmek istiyorum. Duştan hemen çıkıp videonun karşısına oturmuştum. Cildim biraz kurumuştu. Nemlendirmesi güzelmiş. Nemlendirici uyguladıktan sonra cilt makyajına başlama süresi ideali yedi dakika diyorlar. Yeni bir bilgi olsun. Parlaklığı azalmaya başladı. Yaklaşık iki aydır sanırım kullanıyorum. Professional'ın yeni çıkan e, primer'ı. Bunu diğer iki primer'ından daha çok sevdim. Bir tane pembe vardı. O ışıltılı gözenek küçültme ya da yağlı ciltte fondötenin dayanmasını arttırma gibi bir iddiası yoktu. Onu çok beğenmemiştim ben kendi cilt tipim için. Professional'da benim şu bölgede ve bu bölgede en yağlı olduğum bölgede fondötenimi kusturabiliyordu. O yüzden ben sadece lokal daha gözeneğimin açık olduğu yere uyguluyordum. Benefit'te bazlarda yeni favorim oldu. Bütün yüze uygulayabiliyorum. Evet, fondötenin kalıcılığını arttırıyor. Ben gene göz makyajıyla başlayacağım ama cildime de bazımızı sürelim. Şimdi yüzümün yarısını uyguladım. Monitörden fark ediliyor. Mat kısım, parlak kısım ve bunu koruyor. Fondöten kusuyor. Onu anlatamıyorum. O yüzden fondöten konusunda seçiciyim. Kusacak, iki saat sonra kusacak bir şey daha ince yapılı diye niye kullanayım? Şimdi fondöten olarak L'Oreal'in yeni çıkan True Match on senedir piyasada var. Benim de çok sevdiğim bir fondötendi. Yağlı karma cildin çok uzun saatler rahatlıkla kullanabileceği bir fondötendi. Yeni çıkan True Match Nude serisi, biri Light Medium, biri de Light rengi. Light Medium daha iyi olabilir. Serum dediği için bir çalkalayayım.
Hiç kullanmadım bu arada. Şöyle bir şöyle bir rengine bakalım. Evet, benim rengim light medium'muş. Çok çok ince. Şöyle fırçamı aldım. Bir bakalım, yüzümüze uygulayalım. Kuru ciltlerin, mükemmel cilt yapısı olanların seveceği, özel bir yere giderken kullanır mıyım? Şu anda şüpheliyim. Videoda anlık güzel gözüküyor ama artık o kadar zaman içinde o kadar fondöten deneyince cildinize sürdüğünüz an üç dört saat sonra cildinizin nasıl tepki vereceğini, makyajınızın nasıl gözükeceğini anlıyorsunuz artık. Benim için parlak bir fondöten. Bu arada birazcık nemlendirici tortu bıraktı. Hiç hoşuma gitmeyen bir şey o. Fırçayı böyle yaptıkça biraz tortu çıkıyor ki çok sürmediğimi düşünüyorum. Bir de bekledim yani, videonun orasını editledim size. Sağlıklı güzel bir cilt için yaz fondöteni diyebilirim. Ben özel bir yere giderken ya da cilt makyajı yüzümde on saat kalır kalacakken kullanır mıyım? Ee, videonun sonunda tekrar söyleyeceğim size. Biraz daha kameraya yaklaştım daha iyi görün diye. Fondöteni ilk başta sürünce korktum. Yalan yok. Serum fondötenler bende makyajım bitmeden kusuyor çünkü. Ama e, oturdukça hafif matlaştı, e, daha iyi gözüküyor. Doğal ama e, gayet iyi gözüküyor şu anda. Kapatıcı falan şimdi sürmeyeceğim. Göz makyajına geçelim. Renkli bir şeyler yapacağız çünkü. E, göz altıma düşeceği için tekrar sil uğraşmayalım. Göz kapağımın üstünden biraz fondöten geçtim. Zaten baz kullanacağız. Baz olarak ilginç bir <laughs> renkle başlıyor. Kat Von D'nin böyle MAC'in Paint potları gibi potları var. Sadece rengine baktım. Henüz makyajda kullanmamıştım. Kullandığım bütün ürünlerin renklerini, isimlerini videonun altındaki açıklamalara ekleyeceğim. Nasıl kuruyor, nasıl sabitleniyor hiçbir fikrim yok. Beraber bir maceraya atılıyoruz. Ama kötü olursa da size ürünlerle ilgili bilgi olmuş olur. Umarım iyi dağılıyordur. Hızlı mı sabitleniyor bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Ee, sanırım hızlı sabitleniyor. Bir karıştırmayı deneyelim de. Oo, zor karışıyor. Daha iyi karışıyor mu? Parmakla karıştırmayı deneyelim. Hayır. Koyduğunuz yerde damga misali kalıyor. Beni bütün video boyunca böyle göreceksiniz. <laughs> Göz makyajına giriş ders bir. Karışmayan baz <laughs> almayı. Bu tek başına da kullanılabiliyor. Tonu çok güzel bu arada. Karıştırdıkça, bakın karıştırdığım yer kızıla dönüyor ama höbölök diye leke kaldı orada. Makyaj yapmayı unutmuş demeyin. Vallahi Şuradaki çizgi, hayatımda hiç bu kadar bastırarak karıştırmaya çalışmadım. Renk güzel. Şuradaki bronz mat kahve. Bu da e, W yedi uygun fiyatlı bir markanın e, far paleti. Bir böyle bir geçmeye çalışalım. Karışmıyor. Çok zor. Turuncu kahve bir şey ekliyorum. Dur, panik yaptım. O kadar bir makyaj videosu çekmeyip şimdi kepaze olacağız. Biraz yumuşattım ama riskli işler. Şuradaki şu çizgiyi silemiyorum anacığım. Neyse, yaldız döşeyip üstüne. <laughs> Sen nasıl bir şeymişsin ya? Yani koyduğunuz yerde kalan, bakın bronz tonu varsa böyle ışıltılı rengi. Oo, bununla denize girseniz de çıkmaz yani, o derecede söylüyorum. Suda bitecek bir partiye gidecekseniz olabilir. Diğer göze de bir geçelim. Bakın şimdi. Damga. Siyahı mükemmel olabilir bu arada. Şöyle göstereceğim size. Mor farı karıştırdığım fırça bu. Mor buraya geçmedi bile. O kadar karışmıyor. Yeni bir bronzerımız var. Maybelline'in City Bronzer'ı iki yüz elli numarası. Medium Warm rengi. Onunla şu biraz uzatma işlemini yapıyorum. Far oraları <laughs> ulaşmadığı için. Bu yeni bir palet değil ama ben videolarda çok kullanmadığım için bu videoya katmak istedim. Videonun dışında da ben de bir iki makyajda sarıyı, turuncuyu, maviyi kullandım. Onun dışında hani toplamda üç dört kere kullanmışımdır. Buradaki şu mor tonu alıyorum. Karıştıramadığımız yerdeki geçişi bu morla yapacağım. Bir toparladı, daha iyi oldu. İlk başta karışmadığını görünce bir yıkayıp acaba videoya tekrar başlasam bu ürünü dışarıda tutup bir düşünmedim değil yani. Şunu göz içime uygulamak istiyorum. İzin verir misiniz? Battıysa da battı. Buradan batsın zaten. Paletin adı da Aquamarine. Temiz bir fırçayla karıştırıyorum. İkisi arasında renk opaklığı, renk parlaklığı olarak karşılaştırmam gerekirse N Y X daha başarılı. Böyle tonlarda dökülme oluyor. O yüzden kapatıcı hiç sürmemiştim. Rare Beauty'nin şöyle bir far paleti vardı. Size gösterdim ama videoda kullandım mı hatırlamıyorum. True to Myself paletin ismi.
Ortaya. Hafif bir parlaklık olsun, kusuru da örtsün istiyorum. O yüzden az uyguluyorum. Aklınızda bulunsun. Mat farlar karıştırma problemi yaşıyorsa üstüne simli, saten bitişli far geçtiğiniz zaman karıştırmadaki hatalar daha az belli oluyor. Ben buradan Coachella'ya, Amerika vizem de bitti. on senelik vizeyi yedim. Bayramdan sonra şimdi vize başvurusunda bulunacağım. Kirpik dibime siyah farla, herhangi bir siyah mat far kullanabilirsiniz. Bir tık koyulaştırdım. Ben Anastasia Beverly Hills'in Soft Glam'ın mini paletiyle şu noir en koyu siyah tonunu kullandım. Herhangi bir mat siyah kafi. Benefit'in yeni çıkan They Are Reals eyelinerları var. İncecik. Hem kahvesi hem siyahı çıktı. Şöyle. Ucu incecik. Çok beğendim. üç dört kere kullandım. iki üç hafta önce marka gönderisi olarak geldi. Çok hafif, sadece kirpik dibimi koyulaştırıyorum. Hmm, bu eyeliner harika. Bir tane iyi marka olsun diyorsanız. MAC'in yeni çıkan maskarasını uygulayacağım. Bakarız duruma göre tek şu üçlü takma kirpiklerden de uygulayabilirim. Bununla ilgili bir Reels çekmiştim. Son üç dört haftadır sadece bu rimeli kullanıyorum. Çok beğendim ben. Ki daha önce bahsetmiştim. MAC'in rimelleriyle ben pek uzlaşamam. Bu sefer uzlaştık. Bu rimelin esprisi dilediğiniz kadar kat üst üste uygulayabiliyorsunuz. Ama tabii dört beşten sonra benim gibi kirpikleriniz kısa ve ince ise hafif topaklanmalar başlıyor. Hiç topaklanmadığını söyleyemem. Öyle kırk kat uygulasam <laughs> ne olur bilmiyorum. Toplamda dört kat falan uyguladım. Benim kirpiğimde etkisi bu şekilde. Bu tarafta yok, bu tarafta var. Islak bir rimel. Tek dezavantajı sürerken fırça da büyük olduğu için üst tarafa bulaşma yapabilir. Dikkat edin ona. Ben gene de video çektiğim için uçlara iki tane shortlardan uygulayacağım takma kirpik. Şu dip taraflara daha belirgin olsun. Dış köşeleri desteklemesi benim için yeterli. İki tane küçük taktım. Birleşim yerine de tekli takıyorum. Daha doğal bir geçiş olsun diye. Şimdi gözü bu kadar boyadık. Kaş orada ağlıyor. Flormar'ın yeni çıkan kaş serisi var. Microfiller Pen diye geçiyor. Yukarı doğru tarıyorum.
Aslında ben de kaşlarımı çizdirdiğim için çok gerek yok ama göz bu kadar güçlüyken kaşta da birkaç böyle bir boş gözüme gelen yere kalem çok çok doğal çiziyor. Bunu ben daha önce kullandım. Kendi kaşınız gibi duruyor. Öyle çiziyor. Cilt makyajımızı tamamladıktan sonra göz altına geçeceğim. Tekrar fondötenimden biraz alıyorum. Şu göz makyajının altında biraz daha temizliyorum. Kapatıcıda da yeni ürünlerimiz var. Benefit yeni kapatıcılar çıkardı. Bu eski serisi bayağı Tarte'ın Shape Tape'i gibi yoğun kapatıcılı, yoğun kapatıcılık veren bir seriydi. Yeni çıkan yaklaşık iki üç hafta önce çık markalardan gelenler videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bright On Concealer diye daha ince yapıda daha az kapatıcı, çok güzel aydınlık veren bir kapatıcı serisi çıkardılar. E, Melon ve Nektarin. Nektarin'i bırakıyorum, bir tık daha açık. Melon'u uygulayalım. Siz de bir görün. Kapatıcılık az gelirse normal kapatıcıyla destekleriz. Şimdi bu yoğunmuş gibi duruyor. Dağıtınca gidecek. Denedim çünkü. Ama asla şey yapmadı. Çizgilere dolma yapmadı ki kapatıcının üstüne denemiştim. Kamerada yoğunmuş gibi gözüküyor ama değil. Şuradaki çilimin gözükmesinden anlayacaksınız. Normalde Tarte falan kapatıyor. Şu kapanmıyorsa o kapatıcı hafif bende. Yeterli. Fenty'nin Pro Filter Butter rengi. Hem göz altım hem yüz için sabitlemede sadece göz altıma uyguladım. Çünkü krem kontür yapmak istiyorum. Sanırım videolarda hiç uygulamadım şimdiye kadar. Juicy Pink Water Bronzer. İkinci şişemi bitirmek üzereyim. O kadar çok kullandım. Videoda hiç kullanmadığım için şimdi paylaşmak istedim sizinle. Allah, burun altından başlıyorum. Dudak altı. Yağ gibi karışıyor. B R sıfır iki. Bir tane sıcak bir bronzerı var. O değil. O bronzer olarak iyi. Bu kontür rengi olarak çok başarılı. Bakın bitmek üzere. Bitmeden göstereyim size dedim. Yenisini alacağız. Kalanı da lazerle yağlarını yaktırdığımız çenemize. Morphe, Morphe'nin fırçası. Elimde Amerika'dan aldığım bir bu fırça var. Hala kaç sene oldu. Tekrar gösteriyorum. Bir bakın, çizgi çizgi şu anda.
Fondöteni bozmadan. Göz makyajı bir toparlandı ya, bir sevindim. Özledim ben de makyaj videosu çekmeyi. Bunca yıl aynı motivasyonda video çekmeniz zorlaşıyor. Dürüstçe konuşacağım. Ben YouTube'u bırakmak hiç istemedim. Arada düşündüğüm çok oldu ama bırakmak istemedim. Sadece aynı motivasyonu dört sene, beş sene korumak imkanı yok. Bir şeyler için emek verip hani karşılığını görmeyince aynı motivasyonla devam edemiyorsunuz. Makyaj videoları da izlenmeyince çekesim gelmiyordu. Ne yalan söyleyeyim. Ay, terledim vallahi. Büstiyerimle de mavisi uyudu. Artık gözaltımızı yapalım. Gene seni mi alacağız? Hadi mor bela. Daha küçük bir fırça alalım da. Geldi bizimki. Azıcık alacağım. Şöyle göstereceğim size. E, gözümdeki far bu. Ne kadar bastırdığımı gördünüz mü? Onda bile bu kadar karışıyor. Fırçayla falan okşayarak karıştırmanın imkanı yok. Ama makyaj mendiliyle de bu kadar hızlı temizleniyor. Bunu bir deneyelim. L'Oreal'in yirmi dört saat kalıcı Fresh Wear Infallible e, pudra fondöteni. Foundation in a Powder diyor. Makyajımızı böyle bir temizlerken bir deneyelim. Tırnağımı ya da ürünü kırmadan çıkarabilecek miyim? Rengi nedir? Vanilya. Evet, benim için bir tık açık. Dokusu kadife gibi. Ay kokusu L'Oreal yüz kremi gibi kokuyor. Şöyle dibinize girdim. Makyajımda bak mesela burnumda falan fondöten çatladı benim. Dedim ya size. Bu kamufle ediyor mu diye bakıyorum. Çünkü fondöten pudra diyor. Kesinlikle kapatıcılığı var. Ama çok ım, hızlı keki bir görüntü olabilir. O yüzden kendi süngeriyle değil böyle fırçayla bir uyguluyorum. Karma ciltler sevebilir. Hafif uygulayın ama. Vanilya bile koyu. Onu, size onu söyleyeyim. Ben MAC'te N C yirmi beşim. Bunun tonu vanilya. Öyle şey değil yani pata krem gibi kapatmıyor ama hafif bir cakey bir görüntü yaratıyor bu arada. Geniş bir fırça, yani çok beğendim mi TikTok'ta böyle ah, öyle bir şeyim yok açıkçası. Biraz e, dümdüz yapıyor şeyi. Ki bak kapatıcı ürünleri seviyorum ben. Ona rağmen fazla flat e, yüzünüzü şey yapıyor.
Pudra biraz yüzümüzü tek boyutlu yaptı. O yüzden Maybelline'in City Bronzer'ını alıyorum. Yaklaşık yarım saattir önümdeki ayna büyüteçli tarafı dönükmüş. Aynaya bakıyorum, yüzümde bir gariplik var. Bir, bir oranlarda eyeliner çekerken bir elime garip geliyor. Makyaj masasına alıştığım için mi falan dedim. Meğersem büyüteçli taraf varmış, şimdi normal. Bak bu çok güzel. O çok güzel karışıyor. Buna kesin bakın, fiyatı da uygundur. Bayram indirimi indirimi. Rengim medium warm. Pudrayı ben çok beğeneceğimi düşünüyordum. L'Oreal'in bu Infallible'ı. Fondötenini severim çünkü. Ama e, suni bir görünüm veriyor ve bu lafı benden duyuyorsunuz. Cilt makyajı severim ben yani. Hani söylememe gerek yok. O kadar sene de artık size diye düşünüyorum. NARS Orgasm e, likit aydınlatıcı var. Vücuda da uygulayacağım. Bunu bitirelim. Hem de siz de görünüşüyle ilgili bilgi sahibi olursunuz. İnceltiyorum. Ben çok aydınlatıcı kullanmıyorum artık. Video için hafif bir dokundurma yaptım. O, o. Büyük fırça aldım. Sevi fırçanı böyle kullandığım için özür dilerim. Ama çok büyük yüz için. Vücut için mükemmel. Nars'ın da aydınlatıcılarının fiyatı ne oldu bilmiyorum. dört yüz beş yüz ise fondötenini alın, kapatıcısını alın, işte far paletini alın ama hani aydınlatıcıya da siz bilirsiniz. Kimsenin parasını nasıl harcayacağını söyleyecek halim yok. N Y X'in Sweet Cheek hem dudak hem yanak ürünü. Evet, denemedim. Oh oh oh. Renk tonumuz Coralicious sıfır üç numara. Fena değil. Cilt makyajını mahvetme potansiyeli var, söylüyorum. De, çok dikkatli uyguladım. O yüzden işe yaradı ama yaparsanız evet, allığı beğendim. Ben şu göz yanına da allık geçmeyi seviyorum. Şimdi mavi mor kontrastında daha da güzel durur. Kalanını da bir göz fırçası alıp tonları allık uygulayınca bir makyaj artistinde görmüştüm bunu, yabancı. Tekrar böyle bir allıkla hafif geçince bütün yüz ahengi, renk uyumu sanki bir tık daha iyi oluyor. Kaş rimelini de uygulayıp artık ölü dudağıma geçelim. L'Oreal'in Plump Set Brow Artist Medium Brown Dark Brunette rengi.
Bir de şey yapalım mı ister misiniz? Sadece lüks markalardan makyaj ne kadar tutacak, ürünler ne kadar oldu. Öyle bir video isterseniz yorumlara yazarsınız. Bu biraz karışık oldu. Lüks de var, normal fiyatlı da var. Ama tabii artık e, değişik bir ekonomik darboğazdan geçtiğimiz için bizim jenerasyonumuzun tecrübe etmediği, laflarımı lütfen yanlış anlamayın. Hep dikkatli olmaya çalıştım bu konuda. Hani L'Oreal de benim için lüks diyebilirsiniz. Haklısınız. Hiçbir şey diyemem. Ama beş katı, dört katı başka ürün varsa o daha lüks oluyor. İsterseniz öyle tamamen bir Sephora markalarıyla öyle bir videoda seve seve çekebilirim. Charlotte ablamızın e, geçen gün YouTube kanalında bir videosunu izledim. Şey diyor, böyle on iki on üç senedir evliymiş. Kocası eyelinersız henüz görmemiş onu. Makyajsız görmesi yasak, yasak koymuş kocasına. Ürünlerini kullanırken aklıma o geliyor. Pillow Talk e, dudak kalemini uygulayacağım. Dudağım biraz krem sürmeme rağmen kurudu. Üst kısmına biraz aydınlatıcı uyguluyorum. N Y X'in yanağımıza uyguladığımız dudağı bir deneyelim. O çok koral. Videodan önce de nemlendirici sürmüştüm. Bunun üstüne de Kiko'nun lip glosslar harika. üç D Hydra Lip Gloss diye geçiyor. sıfır iki numarasını süreceğim. Harika. Instagram'da da çok storylerde linkini veriyorum bunun. Ceketimi giyip geliyorum hemen. Umarım makyajı beğenmişsinizdir. Benim için çok keyifli oldu. Değişik tonlar oldu. Dudağım bir tık fazla geldi monitörden bakınca. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Bayağıdır ben de makyaj videosu çekmemiştim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoda kullandığım linkini bulabileceğim ürünleri, listeyi aşağıya videonun altındaki açıklamalara ekleyeceğim. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, algoritma için bana destek olmak için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video isteklerinizi ya da makyaj videosu neler görmek istiyorsunuz onları da e, yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Sizin istekleriniz doğrultusunda ilerlemeye çalışıyorum. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoda bu sefer de yeşil bir göz makyajıyla görüşürüz.